Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet, ahali kağıt yazarken bu nesih kısmı birazcık burada görünmemiş. Onu inşallah bilgisayardan bakıp ben değerlendireceğim. Sülüs kısmına bakalım. Evet, kef lam birleşimi lam elifte şu burası birazcık böyle bir eşkenar üçgen gibi birazcık daha olması lazım. Şu açı biraz yatay kalmış. Daha dik olmalıydı. Yani şöyle birazcık daha kef lam elif birleşiminin öyle olması lazım. Bir de bu lam elifin ayrılan kısmı birazcık daha yukarıdan olmalıydı. Evet, başlangıç açısı burada birazcık daha yatık olabilirdi. Bir de sanki yukarıya gidip yukarıdan aşağıya gelmiş gibi durmuyor burası. Sanki yukarıya gitmişsiniz, şurayı buradan ayırmış gibisiniz. Şurada falan böyle o kalem ağzı belli olmamış. Son birleşim yerinde biraz incelsin. Bir de bunlar şöyle aynı hizada. Çok aşağıya düşmesin. Son kısmı bakın çok kalın değil. Böyle birazcık inceliyor. Şurası 3 noktadır. Sizin kaleminiz benden ince. Buna rağmen orası 4 noktayı falan bulmuş. Evet, kella seya'lemun. Evet, sin dişleri y'ye geçiş, oradan ayına geçiş. İyi ama burada ayından sin dişlerinin aşağıya düşüşünün devam etmesi gerekiyor. Ayından sonrasında burayı yukarıya doğru gitmiş. Ayın birazcık küçük dokunuşla düzelebilir. Şu noktaları yeri burası. Yani normalde bunun altında bir şey yoksa harfin direkt altına koymak lazım. Yani y'nin yeri burası. Seyalemun. Lam'dan mim'e geçiş ve ondan sonraki vav bağlantısı.
Direkt böyle düz bir geçiş yok burada. Burada yukarıdan şöyle bir S hareketiyle eğer bundan yapacaksak böyle bir vav geçişi yapmanız lazım. Yani dediğim gibi mimden ve arkasından böyle devam eden direkt böyle bir mim geçişi yok. Başka türlü nasıl yapabilirsiniz? Bu seyalemun'u birazcık yukarıdan başlayıp lam harfinden sonra şöyle bir geçiş yapabilirsiniz. Biraz aşağıya düşürüp. Evet, bu da bir alternatif. Bunların hepsini görmek lazım tabii. Satırdaki yerleşimleri nasıl oluyor diye. Ondan sonra bunu yapacaksak da dediğim gibi mimden sonraki vava geçiş bu şekilde. Yani başka yerlerde onun da örneklerini bulursam inşallah paylaşayım sizinle. Seyalemun'un bu şekilde olması lazım. Burada bunu tercih etmeyebilirsiniz. Nun tamam iyi ama sümme derken burada yani yanlış değil. Böyle bir birleşim var ama dediğim gibi burada bunu tercih etmemek lazım. Böyleyse de zaten bunun yapılışında da bir küçük hata olmuş. Eğer böyle yapacaksanız illa şöyle yapıyoruz. Yani şurada bir tırnak geçişi olması lazım. Şöyle. Buraya dediğim gibi şu nunun içerisine güzel oturacağı için şöyle bir
Gayrıdan olmaz teselli sevdiğim, sendedir divane gönlüm, sendedir. Aşka eyle tecelli sevdiğim, Sendedir divane gönlüm, sendedir.
Evet, bu gidebilir. Daha iyi olabilir buraya şunun içerisine oturması açısından ve orayı toparlar birazcık ya.
Haşim Efendi Gazelkar Mustafa İzzet Efendi'nin Bestenigar makamındaki eseriyle ben
Evet, bu kellada da aynı şey geçerli. Bakın burası çok uzun.
bu gece programımızda. Namı programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Şu alt kısmı birazcık daha baştakinde daha iyiydi.
Bu gecede buradan saat boyunca yine en güzel eserler olacağız.
Bu iyi. Bunun seren kısmı güzel olmuş. Evet, kella seyalemun. Şimdi aynı şeyler burada da geçerli. Bu mimle ilgili falan da.
Gibi selamlar.
Şu ayına da bir dikkat edelim. Baştaki daha iyiydi.
Bu gece programımızda Bestenigar ve Uşak makamında eserler yer alacak. Dinleyeceğimiz ikinci Bestenigar eserin güftesi Ali Şefkati Efendi'ye, bestesi Haşim Bey'e ait. Serap Mutlu Akbulut'tan dinliyoruz. Kaçma mecburluğundan ey ahu vahşi, hile acanım. Gayrı bu biganelikten geç, vefayı adet et acanım.
Şimdi şöyle bunun harfin tamamını böyle yukarıdan aşağıya doğru bir akışının olması lazım. Ayında bakın gene bir yukarıya doğru çıkış olmuş bunda. Tabii bunu biraz yukarıdan başlamak lazım eğer bundan yapacaksak. Diğeri gibi yapacaksak böyle devam ettirip sonra buradan S hareketiyle meme geçebilirsiniz. Evet. Sümme seyalemun. Elem. Lam ve mim birleşiminde de bir hata var. Şu kısmına özellikle dikkat edelim. Bu lemi de mesela ben olsam bunu tercih etmezdim. Niye? Bu da sanki gene şu daha iyi gider. Gözlüsünü de tercih edebilirsiniz ama sanki bu burada daha iyi gidiyor gibi. Lem nec'al. Burası bir noktadır. 1,5 noktaya çıkmış. Nun başlangıç kısmıyla cim bağlantısı. Burada bir diş fazla. Buraya bir Y harfi, B harfi gibi bir harf gelecekse o zaman böyle bir diş yapmanız lazım. Elem nec'al, nun, cim ve ayın harfi olması lazım.
Direkt buradan ayna geçeceğiz. Evet, yine bu lamın üstündeki o kalem ağzı çok belli olmamış. Lam harfinin bu çanak kısmı güzel. Lam elifin kolları geniş duruyor. İki tarafta geniş duruyor. Bu 4 noktaya geçer. Bu da 3 noktaya geçer. Birazcık daha toparlanması lazım. Gözün şu kısmı iyi. Ec'alil arda. Başka bir alternatif bağlantısı olabilir mi bilmiyorum. İlk o aklıma geldi ama başka nun, cim ve şey harfi için başka bir örnek olmaz herhalde. Evet, yerleşimleri iyi. İçlerine dokunuş yerleri, dokunduğu yerler falan güzel. Şunu sadece eğer böyle yaparsanız bunu nunun şu mim buraya üstüne getirirsiniz. Ra harfi iyi, dat harfi iyi. Evet, hem imla hatalarını hem diğerlerini düzelterek inşallah bir kere daha yazalım burayı. Kef, lam elifler, bunlar da bir standarda kavuşsun. Şu açı bakın çok yatay lam elif için. Daha dik inmesi gerekiyor onun. Ona da bir dikkat edin. Bir de şu birleşim yerinden sonrası 3 noktadır. Onu da çok uzatmayın. Evet, nesih kısmını yarım çıktığı için ben buradan bilgisayardan haline bakacağım. Oradan bakacağım. Fe innehu şemsü fadlin. Şems kelimesi fe innehu, onlar güzel. Fadlin derken fa'nın gözü birazcık dar olmuş. Dat harfi biraz daha üst kısmı düz ve sert olsun.
Buradan sonrası da lama çıkarken böyle birazcık daha dik değil şurası. Böyle birazcık daha yatay olsun. Evet, H mim birleşiminde bir problem var gibi görünüyor. Bunlar zayıf kalmış birazcık mim başı falan. Birazcık daha güçlü olsun. H'de de ya mürekkep şiştiği için H'nin gözü de çok kapalı olmuş. Kef harfi birazcık daha yatay olsun. Şu çok dik. Şöyle falan olmalı bu. Evet, şimdi boru kefimize de bir dikkat edelim. Boru kefte de böyle alt kısmı arka tarafa doğru çok açılmış. Şuralarda falan yani. Başlangıcı iyi. Şuradaki açıklık, özellikle oraya bir dikkat edelim. Yuzhirne. Yuzhirne. Bunlar iyi. H iyi. H'den sonra Ra'ya geçişte bir sorun var. Şuna dikkat edelim burada. Ve Nun. Nun harfi böyle bir harf. Şunu çok eğimli yapmayalım ikinci kısmını. Evet, H'de gene problem var burada. Envaraha derken şu H'nin yapılışına bir dikkat edin özellikle. Nesihi de mutlaka her gün çalışmanız lazım. Nesih bir gün ihmal ederseniz ikinci gün eliniz yine nesihten soğumuş olur. Yani şu H'nin bu tarafa taşan kısmı bakın çok fazla. Evet, linnâsesin iyi, fe iyi, fe zulmi. Linnas derken oradaki bağlantıya bir dikkat edelim.
Hani ikisi birbirine paralel. Çok geldi mürekkep. Bu lamdan nuna geçişe bir dikkat edin orada. Yani önce azıcık iniyorsunuz, ondan sonra daha fazla yukarıya doğru dönüş var. Sizin sanki daha çok inişle çıkış arasında bir dengesizlik var. Buradaki sin harfi iyi görünüyor. F harfi iyi. Zul, fi zulme. S harfi iyi. Sıradan sonraki mim. H mimde de benzer bir şey vardı. Birazcık daha güçlü olsun mim başı. Biraz zayıf görünüyor. Evet, kef, ra, mim, ekrim. Kalından inceye ve birazcık daha dediğim gibi bunda da çok dik oluyor. Yani şu açı buradaki kef, ra birleşimi için çok dik bir açı.
Ahmet Rasim Bey'in dizelerine Hafız Hüsnü Efendi'nin bestedigar makamındaki
Evet, elinize sağlık. Yani sülüs satırı tekrar edeceğiz. Nesih satırının devamında yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.